FireGame V'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, hangi yeni bölümü karşınızdayım. Yanımda Efe var. Gaming V'den.
Biodome map'indeyiz.
Map'in adını bilmiyorum. Hemen şu ibneyi öldürüp deathmatch'e kalmak istiyorum.
Aynen. Ee, ben adamın peşine bırakmayacağım. Kılıç. Aa, aa, sik.
Ben de diğer adamı kovalayacağım. Evet, çok iyi eşyalar buldum.
O kılıç. Kılıcım. Kılıcım var. Aa.
Herkesin kılıcı var abi.
Oo, söte gel.
Ben adamı kovalıyorum.
Geliyorum. Ben diğer adamı kovalasam.
Yo yo gel gel. İkimiz buna fokuslanalım.
Oğlum adamın bir şeyi var mı ki?
Var lan, seti var.
Yemin et. Ve ben seni kaybettim.
Aha. Ağacın yukarısına çıktım ben.
Oha.
Abi ortada buluşak mı ya?
Aynen ortaya gel. Aa, arkandayım. Elmas baltam var.
Gel gel. Şu ağaca çıkacağız.
Gel oğlum ya. İyi tamam. Hadi git. Oraya mı çıkacağız?
Burada adam vardı.
İnşallah.
Çıkıyor musun sen?
Ben çıktım. Adamın saklanacağı bir yer yok. Girme girme.
Niye?
Orası kapalı. Gel adam bulalım. Gel bari rotama gidelim o sırada.
Tamam.
Ne gitmemişler süper.
Tabi. Bu mu lan senin rota?
Al. Bayağı bir şey çıktı. Yemek falan çıktı. Açlığımız sıkıntı değil. Aa adam.
Hani?
Uzaklarda ama görebiliyorum ben. Bir dakika kanka.
Şahin gözlerimle görüyorsun ha.
Ben çantaları on ikide unutmuşum.
Ha, o yüzden kasıyorsa tabi sorun değil.
Kasmıyordu da. Bayağı bir fazlaydı. Ayrıca dikkat et. Map cama çevrili değil. Map'in dışına çıktın mı uzaya çıkıp ölüyorsun. Dikkat et o konuda.
Ne?
Map'in dışı camla kaplı değil, çoğu alan. Bak, kaplı da çoğa. Aha.
Çekil.
Öldüreceğim. Öldürdüm.
Aferin.
Deathmatch.
Yemek. Please, please. Eşya.
Yok. Ben adama da
Abi şey set bile mi yok?
adam ki. Ha.
Bırak bırak kapısınlar.
Öldü.
Go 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 go. Bana dalma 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 dalma.
Ay sana vurdum. Çekil çekil.
Abi dalma. Abi dam bana, bana dalma.
Öldürdüm.
Helalsin. Abi armor Allah aşkına dalarsa en abisi, tamam mı?
Ay, çok heyecanlıydı. Al yemek vereyim.
Ya yemeğim var.
Yemeğim var, bana armor da baksana oğlum bana.
Al hepsini sana.
Bari ne yap biliyor musun? Şey yapak. Diamond kılıç mı daha iyi yoksa taş kılıç mı?
Oha, Diamond baltan yok mu senin?
Diamond baltam var benim.
Diamond baltayla savaşacağız. Benim Diamond baltam var çünkü.
Benim pantolon yok. Aga ne yapabiliyor musun? Bence böyle yap. Ee, ne yap biliyor musun? Senin e, bu ayakkabıyı al. Giy.
Hadi lan. Altın mı deri mi?
Deri deri. Böyle olsun.
E benim kafalım yok.
Kafana da kaçtık. Yok mu? Al.
Başka? Bu kadar mı?
Ba senin fe senin
Ya yok ya yok ya yok.
Benim zaten benim yok.
İyi, karşıya geç. Başlayalım.
Dur.
İyi, o zaman kartopu da yok.
Tamam.
Hadi bir.
Sadece kılıç dur. Benim canım az.
Abi nasıl az ya bir abi.
Tamam, hazır mısın?
Dur.
Evet.
Dur.
<clears throat> Hadi.
Bir, iki, üç.
Bir dakika bir dakika. Sen elindekine bek bekle dur.
Diamond balta.
Diamond baltayla mı konuşacağım?
Hı hı. Şerefsizler öyle.
Bir. Dur. Başlatayım. Bir. İki.
İki, üç.
Üç. Hadi lan. Hadi lan. Hadi.
Oo!
Evet beyler. Ee, bu videonun da sonuna geldik.
Evet.
Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça